Yazabilirim bu gece en hüzünlüsünü dizelerin. Şöyle diyebilirim örneğin. Gece darmadağın ve ürperiyor uzaklarda mavi yıldızlar. Döne dolaşa şarkı söylüyor gökte gece rüzgarı. Yazabilirim bu gece en hüzünlüsünü dizelerin. Onu severdim. Zaman zaman severdi o da beni. Çünkü kollarıma alırdım onu böylesi gecelerde. Altında uçsuz bucaksız göğün öperdim yeniden, yeniden. Beni severdi. Zaman zaman severdim ben de onu. O iri, dingin gözlerini sevmemek olur mu? Yazabilirim bu gece en hüzünlüsünü dizelerin. Benim olmadığını düşünerek, duyumsayarak onu yitirdiğimi. Onsuz daha da genişlediğini duyumsayarak bu sonsuz gecenin ve şiirin suya damladığını, düşen bir çiğ gibi çayıra. Ne önemi var onu alıkoymaya yetmediyse sevdam? Gece darmadağın ve o yok işte benim yanımda.